Arkadaşlar, bugünkü videomuzda yarı otomatik vites olan Opel Corsa C aracımızın görmüş olduğunuz vites bölümündeki, plastik bölümündeki deformasyondan çok rahatsız olduk. Bunu çıkarıp müdahale etmek, boyamak ve yine elimizden geldiği kadar orijinale yakın bir görüntü elde etmeye çalıştık. Şimdi söküm aşamalarını bahsedeyim. Çünkü internette bu tarz yarı otomatik vites başlıklarının sökümüne dair pek bir video bulamadık. Umuyorum faydalı olur sizlere arkadaşlar. Öncelikle burada yer alan konsolu çıkarabilmemiz lazım. Konsolu çıkarabilmek için burada sağlı ve sollu iki tane ve yine koltukları ileriye aldığınızda arka taraflarda iki tane olmak üzere dört tane plastik aksamı tutan vidayı söküyorsunuz. Ancak buradaki konsol direkt çıkmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, el freni koluna denk geliyor. Biz bu el freninin dört tane onluk vidasını da somununu da söktük ve burası boşa çıkınca konsol olduğu gibi dışarıya geldi. Şimdi bizim için en önemli olan, daha doğrusu söktüğümüzde mutlu olduğumuz ve yine sizlere faydası olacağını düşündüğümüz şu parçayı çıkarma olayı. E bunu çıkarabilmek için şu malzemenin kafa bölümünün çıkarılması, vites topuzunun çıkarılması gerekiyor. Fakat ne yaparsak yapalım öncelikle çıkaramadık. Alt tarafında bulunan sekmanlara müdahale ettik. İçerisinde yer alan e, yaylara müdahale ettik. En son e, kardeşim sayesinde yolunu bulduk arkadaşlar. Burada alt kısımda yer alan, şöyle göstereyim. Alt kısımda yer alan şu plastik parçayı yarım tur çeviriyoruz. Yarım tur çevirdikten sonra üstteki vites kolunu artık gönül rahatlığıyla yukarıya doğru asılarak çıkarabiliriz. Ee, gördüğünüz gibi vites kolunun iç tarafında herhangi bir engel durum yok. E, fakat burada bir kilit mekanizması var. Bunu yarım döndürmezseniz arkadaşlar bu malzeme çıkmıyor. Şimdilik e, size faydalı olacağını düşündüğümüz videoya ara veriyoruz. Çünkü bunu onardıktan sonra bu videonun devamını sizlerle paylaşacağız. Herkese iyi günler.
Videoyu beğenirseniz ve takip ederseniz seviniriz.
Videomuzun devamında şu malzemenin öncelikle yan tarafında bulunan bu lastiği çıkarın. En azından temizlersiniz. Sonra dikkat etmeniz gereken, bakın burada bir butonumuz var. Yine bu butonumuzu entegre eden burada yeşil bir anakartı mevcut. Bu anakartı e, öncelikle çıkarıp korumanız gerekecek. Çünkü bunu boyarken ya da herhangi bir e, malzeme sürerken su değmesi ve benzeri durumlarda hataya sebebiyet verebilir. Şurada arkadaşlar iki tane tırnağı mevcut. Bunu buradan hafiften kastırarak bir, kastırarak iki şeklinde Çıkardığınızda olduğu gibi malzeme çıkıyor ve güvenli bir yere alabilirsiniz. Artık komple tuşun olduğu yer ve plastik malzeme elinizin altında. Dilerseniz buradaki tuşu da bakın şurada görünüyor mu bilmiyorum ama iki tane tırnak var. Bir sağdan, yine diğerinde küçük bir tornavida yardımıyla soldan bastırarak tuşu çıkarabilirsiniz. Tuşu kenara koyduktan sonra önünüzde düzeltmeye hazır ham bir plastik var. Şimdi videomuza ara vererek işlemlere başlayalım. Arkadaşlar bu tarz malzemelerde ben kaynar su kullanıyorum. Kaynar suyu üzerine yavaş yavaş gezdiriyorum. Plastik aksama kaynar suyu döktükten sonra üzerindeki siyah olan e, zemin pütür pütür el yardımıyla sıyırarak kalkıyor. Bilginiz olsun. Şekil A'da gördüğünüz gibi. Bir iki tur kaynar suyu döküp elinizle üzerindeki siyah bölgeyi kaldırıp akabinde zımparalama işine geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sıcak su sonrasında biraz da tiner ve bez yardımıyla kalan kalıntıları da temizledik. Şu anda panelimiz bu şekilde. Bu beyaz görüntüye tinere vurursanız tekrar yanlardan gördüğünüz gibi çıkıyor. Ama bu astar olarak kullanılmış muhtemelen. Bunu çıkarıp tekrardan astar sıkmanın bir anlamı yok. Buna iki bin sulu zımpara yapacağım. Arkasına boyayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, astarlama işlemini yaptık. Gayet güzel oldu. Kurumasını bekliyoruz. İlk kat siyah mat boyamızı sıkıyoruz. Bir süre bekledikten sonra duruma göre ikinci ya da üçüncü katı uygulayacağız. Arkadaşlar boyandıktan sonraki son halimiz böyle. Bir de reklamcıya giderek harfleri çıkardım. Bunları normal damacılar kesemedi. Haliyle kağıt kuşe baskı dedikleri şeye kestirdim. Ve yine şeffaf folyo aldım. Ne olduğunu tam bilmiyorum ama D B F mi ne diyorlardı buna, kaputa falan çekiyorlar ya. Bu yazıyı ilgili yerlere yapıştırdıktan sonra sudan da etkilenmesin diye üzerine şeffaf folyo ile kaplayacağım. Bakalım sonuç nasıl olacak. Şu anda şeffaf folyo çekilmeden normal stickerların yapıştırılmış hali arkadaşlar. Birazdan şeffaf folyo uygulamasından sonra sonucu paylaşacağım. Evet arkadaşlar, son durum şu anda böyle. Boyama işlemi yapıldı, yazılar yapıştırıldı, şeffaf folyomuz çekildi ve takım toplandı. Gördüğünüz üzere İlk halinden eser yok. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Ufak tefek baloncuklar kaldı. Onları da bir süre bekledikten sonra ısı tabancası yardımıyla üzerine bastırarak yok etmeyi düşünüyorum. Sonuç itibariyle Opel Corsa C aracımız artık o kötü görüntüsünden kurtulmuş oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonundayız. Şu anda montaj yapılmış hali. Bu şekilde. Umarım fikir vermişimdir. Umarım yapmak isteyenlere yardımcı olmuşumdur. Herkese iyi günler.